Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın karelerinden muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Dizimizde olanlar, yaşananlar, şimdiye kadar olan kareleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Güzel görüntülerimiz olacak. Kamera arkası paylaşımlarımız olacak arkadaşlar. Bizi takipte kalsanız anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kamera arkası görüntülerimiz olacak, spoiler bilgilerimiz olacak arkadaşlar. Bizi takipte kalanlar zaten anında haberdar olur arkadaşlar. Yorum kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.